Şehitlerimize bizim borçlarımız var. Biz bu borçlarımızı nasıl yerine getiririz? Bir, geride kalan aile efradına sahip çıkarak, onlara asla kol kanat gererek, onları toplumcak himaye ederek ve saygı göstererek, her konuda öncelik tanıyarak, çoluğuna, çocuğuna, ailesine, değil mi, geride kalanlarına. Bu toplumun görevi. Devlet toplum adına bu görevi yerine getirecek. Devlet yerine getirmezse toplum yerine getirecek. Şimdi birazdan göreceğiz nasıl yerine getiriyormuş. Onu da göreceğiz. Şimdi Kubilay geçen programımızda devrim şehidi kavramı Kubilay'la geldi. Şimdi
Başka bir kavram bu, evet.
devrim şehidi kavramı. Bu konu ayrı bir konu. Ve şehitlere nasıl sahip çıkılacaksa 1930'da devlet onu gösterdi. Öldürüldüğü yere gömüldü. Fıkıhta Uhud şehitleri nasıl gömüldüyse. Kanlı gömleğiyle gömüldü. İslam fıkhında nasıl önerildiyse aynen öyle. Yani Atatürk döneminde şehitlerimize İslam hukukunun öngördüğü davranışta bulunuldu. Ve anıt mezar yapıldı. Yıl dönümlerinde anıldı ve şehitliğini bütün ülke çapında infiale yol açtı. Ve her yerde toplantılarla, mitinglerle, üniversitelerde, kışlalarda her yerde anıldı. Ve adı yüzlerce kuruma verildi. Okuldu, kuruluştu, şuydu, buydu. Ve hala her yıl anmaktayız. İşte şehide böyle davranmak gerekir. Sayın Bilal Şimşir, Şehitler Günlüğü kitabını yazmış. Bu Şehitler Günlüğü 1984'ten sonra bugüne kadar olan bölücü terör örgütüne karşı şehit düşenlerimizin hepsinin nerede, hangi tarihte, nerede yer aldığına ilişkin dev bir araştırma.
İnanılmaz. Hepsini mi toplamış?
Evet.
Hangi tarihe kadar dediniz hocam?
2013'e kadar.
13'e kadar.
Herhalde güncellenir. Şimdi bu şeyde Sayın Bilal Şimşir'in bu kitabında Şehitler ölmez denir diye başlıyor ön söze. Şehitler ölmez, vatan bölünmez diye slogan atılır. Ama şehit vurulunca değil, unutulunca ölür diye başlıyor. Demek ki şehitlerimizi unutmayacağız. Şehitlerimizi unutmayacağız ve unutturmayacağız.
Evet.
Toplum olarak borcumuz bu.